Merhaba arkadaşlar, ben İlker. Bu videoda Kerimcan Durmaz'ın Peşimde adlı klibine, şarkısına tepki vereceğim. Kendisi trend videolar listesinde bir numarada. Dilerseniz vakit kaybetmeden şarkıya geçelim.
I am the scorpion whose sting will make you rich. <laughs> Pay attention now, I'll teach you how to be a bitch. Gece gündüz peşimdeler peşimde. İlaçlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Gece gündüz peşimdeler peşimde. İlaçlar hep peşimde peşimde.
Evet arkadaşlar, Kerimcan Durmaz yaptığı şeylerle olay olan bir isim. Bu şarkısı da olay olmuş anladığım kadarıyla ki trend videolar listesinde bir numaraya yükselebilmiş. Yani bu şarkı çıktığında da bu şarkıya tepki vermeyi düşünüyordum zaten ben. Sonra Khontkar'ın şarkıyı övdüğünü görünce birazcık öne aldım bu işi. Yani bence iyi başladı. Ben çok ön yargılı bakmıyorum bu işlere. Hani YouTuber'lar da rap yapıyor, yok onlar rap yapıyor, bunlar bilmem ne trap yapıyorlar filan. Ben takılmıyorum böyle şeylere. Niteliğe bakıyorum. Yani nitelik önemli. Nitelik iyi ise kimin yaptığı önemli değil. Yani sonuçta siz de bir şey yapıyor olabilirsiniz. O işe ilk defa giriyorsunuz diye, o işi ilk defa yapıyorsunuz diye size karşı ön yargıyla yapılan eleştirileri nasıl kabul etmeyeceksiniz? Ya da nasıl bu eleştiriler doğru olmayacağı gibi ön yargıdan ötürü. Aynı şey Kerimcan Durmaz için de geçerli bence ve iyi başladı klip. Renkli bir klip olacağı benziyor. Devam edelim.
Koşup dursam peşimde peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. İnmem o level'a, çok yakın rap bana. Belki bıçaklarsın sırtımdan fake atıp. Yaptıklarım hep haterların dilinde. Hayalini kur Hermes Birkin elimde. Baba yıldız gibi gökyüzünde süzülür. Çıkar maskeni, gördüm gerçek yüzünü.
Hadi ya.
Kolumda pırlantalar kamaştırır gözünü. Güler yüzüme, sürtük tutmaz sözünü. Bitch. Görüp ister ki Sony'den bikini. Hesaplıyor kaç gecede bir iki. İlerliyor bir iki.
Abi o şeyi görünce zaten ben bir irkildim. Çanta ama pasta kesiliyor ya. Bu şey muhabbeti insanı biraz ürkütmeye başladı artık. Yani her şeyin gerçek olduğunu zannettiğin her şeyin birden pasta olduğunu anlama muhabbeti. Yani keşke yaşadığımız hayatta bir pasta olsa ve onun da kesildiğini görsek. Klip bence gayet renkli olmuş. Kerimcan Durmaz'ı birçok insan görünüşünden dolayı eleştirebilir. Homofobik tipler ya da ne bileyim böyle değişik görünen, insanlara değişik gelen bir tip gördüğünde nasıl herkes hücum edesi, herkesin hücum edesi geliyorsa Kerimcan Durmaz'a bu şarkısından sonra da hücum edebilir ama ben dediğim gibi niteliğe bakıyorum. Bence güzel, renkli olmuş. İyi ki böyle bir şey yapmış. Piyasada o hep alışık olduğumuz işte o hetero, aşırı hetero klipler, şunlar bunlar burada yerini başka bir renge bırakmış. Bence güzel olmuş. Sözlere bakacak olursak: I am the scorpion whose sting will, will make you rich. Pay attention now, I'll teach you how to be a bitch.
Burada havasını basarak giriyor şarkıya Kerimcan. Yani ben seni iğnesi zengin edecek akrebim diyor kendisi. Gece gündüz peşimdeler peşimde, flashlar hep peşimdeler peşimde, koşup dur sen peşimde peşimde, ulaşamaz peşimdeler peşimde. Evet. Yani sonuçta Kerimcan da kimilerince sevilen, kimilerince nefret edilen birisi, haterları olan birisi. O da tabii ki nasıl kıskanıldığından ya da kendisine nasıl bu kıskançlıktan ötürü nefret duyulduğundan bahsediyor şarkısında. Birçok insanın ulaşamadığı bir yerde olduğundan ve birçok insanın ulaşamadığı bir yerde bir yerde olduğundan hayalini kur. Hermes bikini. Bu Hermes bikini de çanta, o kestikleri çanta muhtemelen pasta niyetine. Baba yıldız gibi gökyüzüne süzülür, çıkar maskeni gördüm gerçek yüzünü. Kolumda pırlantalar kamaştırır gözünü. Güler yüzüme sürtük tutmaz sözünü. Evet, sözler için çok denecek bir şey yok. Daha çok klibe bakmalı bence. Tabii sözlerde denecek bir şey yok dediğim yani kötü değil sonuçta ama ya o aslında birçok rapçiden kendi egosunu, kendi öz sevgisini dile getiren birçok insandan duyduğumuz şeylerden bahsetmiş Kerimcan da. Klipte de renkli bir ortam var. İşte İsa'nın son akşam yemeği gibi bir yemek masası görüntüsü. Kerimcan Durmaz değişik dansçılarla dans ediyor. Tipler çok iyi, renkler bomba. Devam edelim.
Yapar birikim olmak ister hayli kim? Geziyorum elimde şampanya, hayallerim sığmıyor dünyaya. Hayatımı aradım bu rüyaya, sen yerinde say çıkıyorum uzaya. Gece gündüz peşimdeler peşimde, peşimde. İlaçlar peşimde peşimde. Koşup dursan peşimde peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Gece gündüz peşimdeler peşimde peşimde.
Vallahi süper girdiler bence ya. Yani dansçılar da iyi. Çok güzel bir koreografi var. Zaten şöyle bir şey var. İnsanlar kıskanırsa birazcık da bu rengi kıskanacak. Laf edeceklerse biraz da bu, bu rengi bu renge laf edecek. Ama ben sevdim dediğim gibi. Kerimcan da bayağı iyi dans ediyor. Bildiğin döktürüyorlar yani klipte. G- gayet renkli olmuş ki zaten trap müzikten genel olarak beklenen nedir? Eğlendirmesi insanları. Hep entertainment diye bahsettikleri, eğlence müziği diye bahsettikleri bir tür sonuçta trap. Ve yani burada da Kerimcan bence gayet bu şeyi karşılıyor. Gayet eğlenceli ve dans edilecek bir şarkı olmuş kendisi. Hani sesinde ototune kullanmıştır, yok şunu kullanmıştır, bunu kullanmıştır. Artık bu devri geçtiğimizi düşünüyorum. Çünkü gerçek ses, has ses aranma durumu başka bir şey yani. Bu insanların yaptığı şey başka bir şey. Bu insanlar sesleriyle oynuyor. Zaten kim sesiyle oynamıyor ki? Sanki yıllarca şarkıcılar hiç sesiyle oynamamış. Sesiyle oynama durumu daha şimdi başlamış gibi. Bu yeni çıkan sanatçıların, şarkıcıların sesleriyle oynama durumuyla alay etme, buna çok takılma mevzusunu ben anlamıyorum. Hani evet elbette takılır. Takacağın yer de vardır. Sevmiyorsundur ya da bu iş böyle olmaz. Sürekli sesiyle yani Yasin Obuz değilse eğer adam adam kendisi değil yani. Adam çıkıyor bambaşka biri haline getirilen bir sesle söylüyor. Amaç eğlence değil, şu değil, bu değil. Adam parasına bakacak işin, ortam peşinde. Ona takıl. Ona ben de takılıyorum. Benim de lafım var ona. Ama çıkıp da öyle sırf eğlence olsun diye nitelikli iş yapmak adına bir şeylere kafa yoran insanları gelişigüzel eleştirmeyi ben sevmiyorum. Benim çok tuttuğum bir şey değil bu.
İlaçlar peşimde, peşimde. Koşup dursam peşimde, peşimde, peşimde. Ulaşamaz peşimdeler, peşimde. Kim ne derse desin taşanırım başarı. Ben seyrettim kıskançlık düşerken uçarım.
Ortam bence süper.
Önüm arkam sağım solum ilişkiler hep çıkar. Sen ölsen de ben olurum duvarlarını yıkar. Yok olmamı istiyorlar çünkü ben bir tehdidim. Jumanji'de next level belki havan değişir. Atıp tutar ama ister fotoğraf. Ona kolay gelir ama yaptıklarım hep kolay. Kaçar hevesin sert gelir enesi.
Evet, Kerimcan Durmaz'ın sevilmeyişinin nedeni birazcık gıcık bir tip olması da olabilir. Hali tavrı insanlara gıcık geliyor olabilir. Ama sonuçta hali tavrı, mimikleri, jestleri insanlara gıcık geliyor diye kendiliğinden ödün veren bir tip değil Kerimcan Durmaz. Hiçbirimiz öyle biri değiliz. Yani birçoğumuz en azından. Bazısı ortam kaygısı, para kaygısı, çevre cartçurt kaygısı yüzünden kendiliğinden cayabiliyor ama Kerimcan Durmaz öyle birisi değil. Khontkar da öyle birisi değil mesela. Bence gayet iyi olmuş. Khontkar'ın o şeyini de şuraya bir yere bırakırım. O yazdığı şeyi. Gerçekten hakkını vermiş yani. Khontkar'ı da bu beğenisinden ötürü eleştir, eleştirmişlerdir. Eleştiren vardır kesin ama adam sonuçta şey diyor. Yiğidi öldür hakkını yeme diyor ki biz yiğidi öldür hakkını yeme deyip yiğidi tabutlar üzerinde mezarlığa taşıma hevesiyle yaşayan insanlarız. Yiğidi öldür hakkını yeme dediğimiz her insan ardımızda bıraktığımız bir ceset bizde. Bizde böyle.
Burası neresi? Beverly Tepesi. Bitch you can't sit with me as you can see. Turn the volume up, listen to me carefully. Prada, Milano, altında pink Lambo. Kollarımda Cartier, kürküm Loro Piana. Copa Pollyanna, kurguların drama. Başa çıkamazsın benle bir zorlama.
Woo! Çok ateşli olmamış mı ya klip?
Gece gündüz peşimdeler peşimde.
Yani dediğim gibi pi- piyasanın o aşırı hetero tavrından sonra böyle bir şey izlemek güzel oldu. Sürekli eril eril laflar duyduğumuz, şöyle koydum, böyle atladım, şöyle zıpladım gibi şeyler duyduğumuz bir piyasada böyle bir iş görmek bence gayet güzel. Ne kadar rahatsız olsanız da bu insanlar sizin rahatsızlıklarınız üzerinden eylemlerini şekillendirmeyen insanlar oldukları için bugün bu klibi izliyoruz. Umarım daha çok böyle şeyler görürüz. Yani ben desteklenmesi taraftarıyım böyle işlerin. Destekliyorum da gördüğünüz gibi. Çünkü bu tarz işler bizi değiştirecek olan, toplumun algısını, insanların kafasını değiştirecek olan şeyler. Nasıl zamanında uzun saçlı insanlara, küpeli insanlara top diyorlarsa ki hala diyorlar, görüyoruz yani. Ama bu insanlar bunlardan nasıl vazgeçmediyse, küpeden ve uzun saçtan, bu insanların sayısı nasıl giderek artıyorsa ve onlara top diyen insanlar bu insanlara nasıl yavaş yavaş alışıyorsa, alışmak zorunda kalıyorsa bu tip şeylere de alışmalı. Artık bu hetero algı yıkılmalı bence, üzerinden geçilmeli hatta. O yüzden bravo diyorum.
İlaçlar hep peşimde, peşimde. Koşup dursam peşimde, Peşimde, ulaşamaz peşimdeler peşimde. Gece gündüz peşimdeler peşimde peşimde. Flaşlar peşimde peşimde. Düşüp dursan peşimde peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Whatever. I'll call you later.
Evet, bence bomba olmuş ya. Klipteki hetero havayı yıkma durumu şahane olmuş. Erkek dansçılar da istediği gibi giyinebiliyor, takılabiliyor gördüğünüz gibi. Ben gayet sevdim ya. Kerimcan'ın son anda attığı gol de gayet iyi olmuş. Eminim birçok insan bundan da rahatsız olmuştur.
Peşimde, düşüp dursan peşimde peşimde peşimde.
Aynı zamanda klip fetiş show diyebileceğimiz bir klip olmuş. Deriler havada uçuşuyor. Efendime söyleyeyim, ince çoraplar, transparan kıyafetler gayet bomba olmuş. Rengarenk bir klip ya. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin diyeceğim ama yani herhangi bir düşmanlık, homofobik söyleminde bulunmayacaksanız fikrinizi belirtebilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.